Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Yağmurlu Günler'e hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altına abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Kırmızı rengim, bir de beyazım var. Yazmamın tonunda kırmızı 328 numara Leylak markası. Beyazda Leylak markası kırınkır. Biraz kirli beyaz arkadaşlar, tam beyaz değil. Sıralı bir model yapacağız. Kolay bir model yapacağız. Kaydettiğim resimlerden Yağmurlu Günler kanalına biraz daha kolay pratik modelleri atıyorum. Şimdi ipimi tığıma sabitliyorum. Kırmızıyla tığ battısını yaptım. Yazmanın üzerine yakınlaştıralım. Evet. İpimi sabitledim. Buradan ilk tığ battıdan tutturuyorum ipimi. 12 adet zincir çekiyorum. 10, 11, 12. Başına 3 kez aldım. Aynı tığ battı içerisine girdim. Önce bir çektim, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Araya bir zincir, başına 3 kez aldım. 2 tığ battı atlayıp 3'e girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Aslında bu alt zeminle farklı oyalarımız var kanalda. Bunun biraz üzeri farklı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 adet zincir çektim. Başına 3 kez aldım. Aynı tığ battıya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 aldım. Araya bir zincir çekip başına 3 kez aldım. 1, 2 tığ battı atladım. 3'e girdim. Önce 1 çektim, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir. Başına 3 kez al. Aynı tığ battısına girelim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 alalım. Araya bir zincir, başına 3 kez aldım. 1, 2 tığ battı atlayıp 3'e girdim. Önce 1 çektim, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Araya 3, 4, 5, 6, 7 zincir, başına 3 kez al. Aynı tığ battıya girelim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 alalım. Araya bir zincir, başına 3 kez alıp 2 tığ batısı atlayıp 3'e girdim. Önce 1 çektim, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim.
6 veya 7 zincir çekelim. Başına 3 kez alalım. Aynı tığ battığımız noktaya girelim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çekelim. Araya bir kez bir zincir çektim. Başına 3 kez aldım. 2 tığ batısı atlayıp 3'e girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 aldım. 7 zincir çekip başına 3 kez alıp aynı tığ battı içerisine girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 aldım. Alt kısmımız bu şekilde ilerleyip gidecek arkadaşlar. Sıralı bir oya, ikinci sırasını kırmızı ile yapacağız ve üzerinde inciler vardı. Alt zeminimiz bu şekilde devam edecek. Alt zemin bu şekilde ilerleyip gidecek arkadaşlar. Şimdi üst kısmına geçelim. İşlem aynı. Üst kısmında göstereyim, videomuzu tamamlayalım. Gelen modelin üzerinde inciler vardı. En küçük boy inciyi kullanıyoruz. İpimize dizdik incimizi, en küçük boy. İsterseniz hiç inci de koymadan yapabilirsiniz. İpimi tığıma sabitledim. Buradan ilk yuvama giriyorum. İpimi buraya sabitliyorum. Birinci sık iğnemle. İkinci. 3 adet sık iğnesi yaptım. 5 zincir çektim, girdim, kapattım. 2 zincir çektim, bir tane inci atıyorum. İncimi kapatıyorum 2 zincirin üzerine. Tekrar 2 adet zincir çekiyorum. Yuvaya dönüp kapatıyorum. Ortasında böyle inci vardı pimpirin. 5 zincir çektim, girdim, kapattım. 1 2 adet sık iğnesi yaptım. Şu şekilde. Buraya bir sık iğnesiyle giriş yaptım. Şimdi bakın yandaki yuvaya girdim. 1 2 adet sık iğnesi yaptım. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Girdim, kapattım. 2 adet zincir çekip bir inci atıyorum. İncimi kapattım 2 zincirin üzerine. Tekrar 1 2 zincir çekip yuvaya dönüp kapattım. 5 zincir girdim, kapattım. 1 2 adet sık iğnesi yaptım. Bu ara boşluğuna da bir sık iğnesiyle giriş yaptım.
Yandaki yuvaya bir sık iğnesiyle giriş yaptım. 1, 2 adet sık iğnesi yaptım. 5 zincir çektim, girdim, kapattım. 2 adet zincir çektim. Boncuk attım. Boncuğumu kapattım 2 adet zincirin üzerine. 1, 2 zincir çekip yuvaya döndüm. Kapattım. 5 zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5. Girip kapatıyorum. Tekrar 1, 2 sık iğnesi. Bu ara boşluğuna bir sık iğnesi yaptım. Son kez göstereyim arkadaşlar. Yuvaya girdim. 1, 2 sık iğnesi. 5 zincir girdim, kapattım. 2 adet zincir çekip bir boncuk attım. 2 adet zincirin üzerine boncuğumu kapattım. 1, 2 zincir çektim. Yuvaya girdim, kapattım. Tekrar 5 zincir çektim, girdim, kapattım. Yani yanda 5 zincir kapatıyoruz. Sonra 2 zincir çekip boncuk kapatıp tekrar 2 zincir çekip yuvada kapatıyorum. Tekrar 5 zincir ve 2 adet sık iğnesi. Bu ara boşluğuna girdim, bir sık iğnesi. Bir kez daha gösterip videomuzu tamamlayalım. Yuvaya girdim, 1, 2 sık iğnesi, 5 adet zincir girdim, kapattım. 2 adet zincir, bir inci atıyorum. İncimi kapattım. Tekrar 1, 2 zincir, yuvaya girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir girdim, kapattım. 2 adet sık iğnesi. Hemen bu ara boşluğa girdim. Bir sık iğnesiyle hemen yandaki yuvaya girdim. 2 adet sık iğnesi, 5 zincir şeklinde devam edip gidiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde tamamlandı. Şurada ufak bir püf noktası diyeyim. Benim verdiğim sayılarla yapacaksanız dibindeki tığ battınızı büyük tutmayın. 2 zincir çekerek küçük küçük tığ battılar yapın. Yoksa bu sayılar gerer arkadaşlar. Daha küçük tığ battılarla daha güzel olur arası. İnşallah anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın.